Güzel memleketimin mekanlarını tanıtmaya devam ediyorum. Bugün sizleri Şanlıurfa Karaköprü'deki Mado'ya getirdim. Normalde Mado'yu hepimiz biliyoruz. Tatlısıyla, dondurmasıyla, kahvesiyle zaten klasik bir marka. Ama ben bugün özellikle kahvaltılarını denemeye geldim ve şunu söylemem lazım. Daha önce gittiğim hiçbir Mado'nun kahvaltısı böyle değildi. Ciddiyim, burası gerçekten çıtayı bayağı yükseltmiş. Masaya oturur oturmaz ilk dikkatimi çeken şey sunum oldu. Her şey özenle hazırlanmış, renkler canlı, tabaklar dolu dolu. Siparişler geldikçe böyle vay be burası gerçekten Mado mu diye birkaç kez düşündüm. Çünkü hem çeşit çok fazla hem de ürünler taze ve kaliteli. Öyle hazır geçiştirilmiş bir kahvaltı değil, resmen emek var. Eğer Karaköprü tarafına geliyorsanız kahvaltı için başka bir yer aramanıza gerek yok. Ben gerçekten çok beğendim ve hiç bu kadarını beklemiyordum. Hem ortam ferah, hem çalışanlar ilgili, hem de yediğiniz şeyden keyif alıyorsunuz. Öncelikle mekan iki katlı, üst kat tamamen daha sakin, ferah ve geniş bir alan. Çocuklar için özel bir oyun bölümü var. Eğer çocukla dışarı çıkmanın ne kadar zor olduğunu bilen biriyseniz buranın değerini anlarsınız. Çünkü siz kahvaltınızı, kahvenizi rahat rahat yaparken çocuklar da güvenli bir alanda eğlenebiliyor. Oyun alanı temiz, düzenli ve gerçekten bakımlı. Ve kapatırken şunu söylemek istiyorum, abartmıyorum. Gerçekten gidip kendiniz görün isterim. Kendi memleketimde böyle mekanlar olması beni çok gururlandırdı. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.